Gönül.
Hı.
Yok bu böyle olmaz ya. Böyle diyet olmaz. Hadi gel gidelim bir şey yiyelim.
Ay yok Meltem, ısrar etme. Hep aynı kiloda sayıyorum, sinir oldum yani.
E tamam da yani böyle yemediğin sürece kilo veremezsin ki zaten. Bir salata, bir ızgara bir şey yemen lazım. Kalk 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 kalk. Hadi.
Dur şu işi bitireyim bari. Mail okuyorum bir dakika.
İyi, onu kemirme o zaman. Bırak.
Zaten tadı yok, tuzu yok.
Bırak. Bak beş dakika hadi.
Tamam.
Kimse yok. Kimse, kimse, kimse. Ha, buradayım, ha, buradayım. Burada Melis, burada gel. Gel çabuk açım. Açım çabuk buraya. Çabuk, hemen acele. Ne olursun çabuk çabuk. Çok açım. Felaket açım, çabuk açım ya.
Hoş geldiniz Tuna Bey.
Hoş bulduk, açım diyorum, açım ya.
Tamam, hemen bir servis açalım size.
Hayır servis açmayın bana. Bana acil servis açın. Bana acil servis açılması lazım. Çabuk olun.
Tamam, menüye baktınız mı?
Ay bakmadım. Bakmak istiyorum. Niye bakayım ben? Ben menüye niye bakayım ben ya? Ben menüye bakmak istemiyorum. Menüye bakarsam menüyü de yiyebilirim diye korkuyorum. Bana acil bir şeyler getirin. Kuru olsun, otlu olsun, sulu olsun.
Tamam.
Ne var? Ne varsa hepsinden getir. Ne var?
Tamam, e, biftek, pirzola, dana rosto, e, salatalar, özel soslu makarnalarımız var.
Tamam onları aperatif olarak getir. Ana yemeğe daha sonra karar veririm.
E, çeşitleri sayıyordum ben.
Bak hala sen yerinde sayıyorsun ya. Rica ediyorum Melis. Çabuk olur musun ya? Açım ya. Açım ben. Açım ya. Hadi lütfen ya.
Tamam, sakin olun.
Ne olursun çabuk. Çabuk. Önden bir şey getir. Ekmek ekmek. Zeytinyağı meytinyağı. Ne varsa getir. Çabuk olun ne olur. Çok fena durumum ya. Durumum çok fena. Tamam Meto çabuk ol ne olursun yalvarırım. Ben yaparım bunları ne olursun.
Tamam, tamam.
Durumum çok acil. Hadi, hadi ne olur.
Meltemciğim niye getirdin beni buraya? Yani öğle yemeğini atlatmaya çalışıyordum.
Ay merhaba merhaba.
Merhaba kızlar. Hoş geldiniz.
Ay, öyle diyet olmaz. Bir şey yemek lazım ya. Az ye ama ye. Gel.
Aa.
Aa, Tuna burada.
Aa, ne işin var burada Tuna?
Benim mi?
Evet.
Benim ne, ne işim var? Ben işim yok burada. Ben çalışmıyorum ki burada Gönül. Ben başka yerde çalışıyorum. İşim yok burada yani.
Tuna biliyorum herhalde nerede çalıştığını. Burada ne işin var diyorum.
Ay canım yemek yemeye gelmiştir yani. Öğle yemeği saati. Biz de onun için gelmedik mi zaten değil mi Tuna?
Öyle mi Tuna?
Olur mu Gönül? Olur mu? Ben buraya yemek yemeye gelmiş olabilir miyim? Böyle bir şey nasıl düşünebilirsin sen? Biz seninle diyet yapıyoruz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işe baş koydum Gönül. Ben pazara kadar değil, mezara kadar diyetteyim.
Aa, sen de mi diyet yapıyorsun?
Hı?
Hmm, o da diyet yapıyor benimle birlikte.
Ay yani aslında fazla kilosu yok ama en azından böyle dikkat etmiş olursun yani değil mi?
Yani belli bir yaştan sonra zaten dikkat etmek lazım.
Doğru. Doğru.
Ne yapıyor bu böyle?
İyi, açlıktan gözü dönmüş adamın. Ya siparişleri hemen getirmezseniz keserim sizi diyor. Dur Beto, acele et, acele et Beto ya.
Geldi, geldi.
Acele et.
Canım böyle sert diyet olmaz ki. Yani her gün salatayla karın mı doyarmış?
Evet ya. Bence abartıyoruz biraz Gönül. Ya bence bırakalım bunu yani gerek yok. Yani şıklatayım parmağımı donatsınlar masayı. Senin canın hamsi tava istemiyor mu? Hamsi tava getirelim, büftek getireyim, pirzola getireyim, lahana dolması getireyim, kuru fasulye getireyim.
Sakın, sakın, sakın. Bak tam yeni alışmaya başladık Tuna. Lütfen bozma yani bunu. Birer salata yeriz olur biter.
Ama tabii canım.
Ay yok, bir tek salatayla da olmaz yani. Yanına ne bileyim bir ızgara bir şey söyleyin.
Lütfen Meltem. Lütfen çok rica ediyorum. Eğer biz bunu yapmak istiyorsak lütfen bize karışma. Biz bu yola baş koyduk. Bir salata gerekiyorsa bir salata yeriz. Değil mi Gönül?
Siparişleriniz geldi Tuna Bey. Evet.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Tuna ne oluyor? Ay ne oluyor yani?
Yemin ediyorum Gönül, lafı ağzımdan aldın. Melis, ne oluyor? Ne oluyor yani?
Pardon?
Ne demek pardon? Ne demek pardon? Bu mükemmel kızarmış soslu büfteğin, bu Napolitan soslu düdük makarnanın, bu güzel yemeklerin masamıza ne işi var? Neden buraya koyuyorsun bunları?
Çünkü siz istediniz Tuna Bey. E, ne varsa hepsinden getirin dediniz.
Tuna?
Böyle bir şey olabilir mi Gönül? Böyle bir şey olabilir mi yani? Başka masanın siparişini bizim masaya getiriyorlar. Lütfen biraz servisinizi dikkatli yapar mısınız Melis Hanım?
Ne, ne diyorsunuz Tuna Bey? Yani hatta servis değil, acil servis istiyorum dediniz.
Evet, doğru söylüyor. Ben acil, niye dedim ben acil servis? Bir geldim, bir tansiyon düş bende Gönül. Bir gözlerim simsiyah, kapkara oldu. Dedim ki bir tane light ayran tuzlu yapın. Yani şey hani o da...
Hiç, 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 hiç kıvırma. Beni yarı yolda bırakmışsın anlaşıldı işte. Tablo bu.
Teessüf ederim. Böyle bir şey nasıl düşünebilirsin Gönül? Ben karısı açken tok yatanlardan değilim.
E, siparişi ne yapıyoruz peki?
Ee, Melis'ciğim belli ki bir hata olmuş. Artık olan olmuş, yemekler gelmiş. Kalsın canım, biz yeriz bunları.
Ben servis getireyim hemen.
Ee, teşekkür ederiz, kusura bakmayın.
Ama yani bak bir yandan ben Meltem haklı Gönül. Yani bence e, yani diyet yapmak iyi bir şey tabii ama yani ölümüne diyet de doğru bir şey değil. Yani arada sırada yemek lazım. Aç kalmak çok tehlikeli olabilir. O yüzden söylüyorum ben. Şöyle yapsak yani ben şu makarnayı alayım mesela büfteyi paylaşalım. Ee, sonra bundan da alırım ya size servis gelene kadar. Yani ben tadına bakayım güzelse de zaten sana söylerim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.